Merhaba arkadaşlar. Denetleme düzenleme sisteminde sinir sistemindeydik. Sinir sisteminde merkezi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere ikiye ayırmıştık. Merkezi sinir sistemini tamamladık. Geldik şimdi çevresel sinir sistemine. Çevresel sinir sistemi neydi? Merkez kimdi? Beyin ve omurilikti arkadaşlar. İşte beyin ve omuriliğe giriş yapan, bak burada binlerce, milyonlarca nöron var. Beyin ve omuriliğe giriş yapan, beyin ve omurilikten çıkış yapan nöronlar arkadaşlar çevresel sinir sistemini oluşturuyor. Bu nöronlar bazen bir araya gelerek arkadaşlar bir sinir ağlarını, ganglion dediğimiz sinir ağlarını oluşturabiliyorlar. İşte onun için kabaca söylersek beyne giren ve beyinden çıkan nöronlar ve bunlarla bağlantılı olan ganglionlar kimi oluşturuyormuş? Çevresel sinir sistemini oluşturuyormuş diyeceğiz. Çevresel sinir sistemi iki kısımdan meydana gelecek. Duyu bölümü ve motor bölümü. Neden? Çünkü beyne ve omuriliğe duyu nöronları uyartı getirir. Duyu bölümü. Beyinden ve omurilikten çıkan mesajı götüren nöronlar ise motor nöronlardır. Bu kısma da motor bölümü diyeceğiz. İç ve dış uyartıları alıyorum duyu reseptörleriyle. Duyu reseptörleri bunları duyu nöronlarına veriyor. Bunlar da kime götürüyor? Merkezi sinir sistemine. Değerlendirmeyi yaptım, yorumladım, cevabı oluşturdum. Hop, kime veriyorum? Burada ara nöronlar vardı. Kime veriyorum? Motor nöronlara. Bak tekrar beyinden çıktım. O zaman bu kısımda yine çevresel sinir sisteminin elemanıymış. Motor nöronlardan cevaplar ya otonom sinirlerle ya da somatik sinirlerle arkadaşlar hedef organlara iletiliyor. Otonom sinirler ve somatik sinirler o zaman çevresel sinir sisteminin neyiymiş? Elemanlarıymış diyeceğiz. Motor bölümü biz iki kısımda inceleyecekmişiz. Otonom sinir sistemi dediğimiz sistem istemsiz çalışan organlarımıza cevabı götürecek. Somatik sinir sistemi dediğimiz sistem ise istemli çalışan organlarımıza cevabı götürecektir diyoruz. Beyinden çıkan arkadaşlar 12 çift sinir var. Şimdi biz motor bölümü inceleyeceğiz sadece. Duyu bölümüyle ilgilenmiyorum. Beyinden çıkan 12 çift sinir arkadaşlar duyu organlara, kaslara ve salgı bezlerine gidiyor. Yani duyu organlarını kontrol ediyormuş beyinden çıkan nöronlar, motor nöronlar, kasları, çizgili kaslarımı, işte düz kaslarımı bunları kontrol ediyormuş. Bir de salgı bezlerini uyarıyormuş. Salgı bezlerinin çalışmasını sağlıyormuş diyeceğiz. Bunlar içerisinde en fazla organa temas eden, en fazla uyartıyı taşıyan sinir vagus siniridir arkadaşlar. Mideyle bağlantısı var, işte karaciğerle bağlantısı var falan falan bir sürü yerle bağlantısı var arkadaşlar. O yüzden en büyük, en kapsamlı olan sinir vagus siniridir diyeceğiz.
Omurilikten de 31 çift sinir çıkıyor arkadaşlar. Bunlardan da en uzun olan sinir siyatik sinir dediğimiz sinirdir. Omurilikten çıkıyor, ayak baş parmağınıza kadar ilerliyor. Hatta şimdi benim bel fıtığım var diyelim. Bel fıtığım olduğunda ayağıma vurdu ağrı falan diyorum. Niye? Bel fıtığı dediğimiz şey omurlar arası disklerin kaymasıyla sinirler sıkışıyor arkadaşlar. Siyatik siniri sıkıştırırsanız eğer siyatik sinir ayağınıza doğru gidiyor demiştik ya. Dolayısıyla o siniri sıkıştırırsanız bacak ağrılarıyla karşı karşıya kalırsınız diyeceğiz. Çevresel sinir sisteminin motor bölümünü otonom ve somatik sinirler olmak üzere iki kısımda inceleyeceğim. İlk olarak otonom sinirlerden bahsedeceğiz. Dedik ki istemsiz çalışan kaslara uyarı götüren çevresel sinir sistemi çeşidiydi bunlar. İstemsiz çalışan kaslarım kim? Düz kaslar ve kalp kasıdır. Daha sonraki konuda göreceğiz biz bunları. Bu düz kaslar iç organların yapısında var. İç organlar istemsiz çalışıyor. Hadi karaciğerimi çalıştırayım falan diyemiyorsun. Dolayısıyla bunlar otonom sinirlerle arkadaşlar uyarılıyor. Kalp kası yine istemsiz çalışıyor. Bunu da yine otonom sinirler uyarı götürüyormuş. Bir de salgı bezlerimiz yine arkadaşlar otonom sinirlerle uyarılıyormuş diyeceğiz. İç organların o zaman çalışmasını düzenleyecek otonom sinirler. İç organların salgı bezlerinin çalışmasında görev alıyorsa o zaman iç denge dediğimiz homeostazide de görev alacaktır diyeceğiz. Homeostazi iç kararlı dengeydi. Genellikle miyelinsiz nöronlar var. Yani bunların aksonlarında miyelin kılıf yok. O zaman bunlar da miyelinli nöronlara göre iletim biraz daha yavaştır diyeceğiz arkadaşlar. Ve bunların akson çapları çok daha dardır. O yüzden yine impuls iletimi daha yavaştır diyebilirsiniz. Otonom sinir sistemini sempatik ve parasempatik sinirler olmak üzere ikiye ayıracağız arkadaşlar. Bunlar birbirine zıt çalışan sinirlerdir. Mesela parasempatik sinirler diyelim ki bir organın çalışmasını uyarıyorken sempatik sinirler bu organın durmasını sağlıyor ya da çalışmasını yavaşlatıyor. Veyahut parasempatik sinir bir organın çalışmasını yavaşlatıyorken sempatik sinirler ne yapabiliyor? Hızlandırabiliyor. Birbirine zıt çalışan sinirlerdir, antagonist sinirlerdir diyebilirsiniz. Sempatik ve parasempatik sinirlerin ayrıntısını ÖSYM istemeyecek sizden. Parasempatikler ne yapar, sempatikler ne yapar diye sormayacaktır arkadaşlar. Sadece ben görselde verdim. Zıtlığı anlayın diye şöyle bir üzerinden geçeceğim ama ezberlemenize gerek yok. Şimdi parasempatik ve sempatik sinirlere baktığınızda sempatik sinirlerde arkadaşlar adrenalin sentezi yapıldığını düşünüyorsunuz. Parasempatik sinirlerde ise arkadaşlar baktığınızda dopamin sentezi yapılıyormuş gibi düşünüyorsunuz. Adrenalin sentezi yapılan sempatik sinirlerin görevleri neler? Mesela göz bebeğini büyütüyor arkadaşlar. Adrenalin heyecan korku anında sentezleniyor diyor ya, göz bebeğiniz büyüyor. Heyecanlandım, korktum.
Gözyaşı salgılarım azalıyor. Gözlerimi fal taşı gibi açtığım için kırpmıyorum da. Kurumaya başlıyor gözlerim hatta. Kalp atış hızım artıyor. Korktum, heyecanlandım. Hızlı nefes alıp vermeye başladım. O yüzden bronşlarım da genişliyor. Ben korku anında yemek yemeyi düşünmem. Dolayısıyla sindirim sistemi faaliyetlerim yavaşlıyor ya da duruyor. Mesela mide salgısı azalıyor. Karaciğer, pankreas gibi organların arkadaşlar çalışması yavaşlıyor mesela. Kan damarları kasılmaya başlıyor. Kan şekeriniz yükselmeye başlıyor arkadaşlar. Pankreas etkilenmez demiş. Ama onda ufak bir etki var. Geçelim onu. Hiç ayrıntı vermeyeyim. Bilmenize gerek yok zaten. Böbrek üstü bezi uyarılıyor arkadaşlar. Ne diyeyim, bunun faaliyetleri arttırılıyor diyeyim. Bağırsak hareketlerimiz yavaşlıyor, sindirim sistemimiz yavaşlıyor demiştik. İdrar kesesi genişliyor, böbrekler uyarılıyor ve idrar oluşumu artıyor arkadaşlar adrenalin sentezinde. Yani sempatik sinirlerin uyarılmasında. Parasempatik sinirler ise arkadaşlar dopamin sentezliyor demiştik. Burada da tam tersi bak. Göz bebeği büyüyor demiştim sempatik sinirlerde. Parasempatik göz bebeğini küçültüyor. Gözyaşı salgısını azaltıyor demiştim sempatikler. Bu çoğaltıyor. Kalp atış hızını hızlandırıyordu sempatikler. Parasempatikler yavaşlatıyor falan filan. Yine idrar kesesini daraltıyor. Diğeri ise genişletiyordu. Kabaca birbirinin tam tersi faaliyetleri yapıyorlar. Tekrar söylüyorum, bunları ezberlemeyeceksin. Yok, sormayacak sana. Ben sadece mantığını anlayın diye isimlerini vermiş oldum. Somatik sinirlere geçtiğimizde otonom sinirler bu kadardı. Somatik sinirlere geçtiğimizde bunlar da istemli çalışan kasları arkadaşlar uyaracaklar. Merkezi sinir sistemine bağlayacaklar diyeceğiz. Yani merkezi sinir sisteminden gelen cevabı somatik motor nöronlar nereye götürüyor? Çizgili kaslara götürüyor. İstemli çalışan kaslarım onlar. Elimi kaldırmak istiyorum. Bak istemli çalışıyor. İşte burada somatik sinirler bu cevabı götürüyor diyeceğiz. Bu nöronlarda, bu motor nöronlarda miyelin kılıf var arkadaşlar. Ve akson çapları da bunların yüksek, geniş. O yüzden de impuls iletim hızları nedir diyeceğiz? Daha hızlıdır. Kime göre? Otonom sinirlere göre diyebiliriz. Evet. Bu kısımlar da bu kadardı. Çevresel sinir sisteminde kabaca bunları bileceğim. Şimdi burada birkaç sorumuz var. Onları da yapalım ve bu kısmı tamamlayalım arkadaşlar. Otonom sinir sistemi ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Çizgili kasları kontrol eden sinirlerdir demiş otonomlar. Bir kere otonom sinir sistemi istemsiz çalışan kasları, yapıları ya da uyaracak. Dolayısıyla çizgili kaslar istemli çalışıyordu. <clears throat> Bunları somatik sinirler kontrol eder. O yüzden bir yanlış. Merkezi sinir sistemi kısımlarındandır demiş. Hayır, otonom sinirler çevresel sinir sistemi kısımlarıydı. Merkezi sinir sistemi kısımlarımız bizim beyin ve omuriliktir arkadaşlar. O yüzden bu da yanlış.
Organların kontrolünde görev alır. Doğru arkadaşlar. Organların kontrolünde otonom sinirler, sempatik ve parasempatikler görev alacaktır demiştik. Cevabımız o yüzden yalnız 3 Bursa oldu arkadaşlar. <clears throat> Diğer örneğime bakalım. Somatik sinir sistemi nöronları aşağıdaki efektör organlardan hangisiyle sinaps yapar? Sinaps neydi? İki nöron arasında ya da bir motor nöronla efektör organı arasındaki kimyasal iletimde arkadaşlar. Motor nöronlar kiminle? Somatik sinirler motor nöron ya, kiminle, hangi efektör organla sinaps yapar, bağlantı kurar, aslında ona bakacağız burada. Ve somatik demiş özellikle. Hemen somatiğe bakıyorum. Somatik istemli ve istemsiz çalışan organlarımı kontrol ediyordu. İstemli çalışan organları kontrol ediyordu. Yani çizgili kaslarımı. O zaman bakıyorum, bağırsak kasları demiş. Bağırsak istemsiz çalışan bir organdır. Bununla otonom sinirler sinaps yapabilir. Kalp kası istemsiz çalışır, otonom sinirler bağlantı kurar. Alt çene kaslarım var, mide kaslarım var, karaciğerim var. Mideye bakalım önce. Mide istemsiz çalışır, otonom sinirler. Karaciğer istemsiz çalışır, otonom sinirler. Alt çene bak, istiyorum, açıyorum, kapatıyorum. Çizgili kaslar burada görev alacaktır. O yüzden somatik sinir sistemi tarafından kontrol edilecektir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, birkaç tane soruyla da burayı tamamlamış oldum. Daha soru çözeceğim bunlarla ilgili ama yine konunun sonunda birkaç tane bilgi nasıl kullanalım diye soru çözmek istedim. Toparlayalım o zaman. Çevresel sinir sistemi ile ilgili ne bilmem gerekiyormuş? Motor ve duyu nöronlarından oluştuğunu bilmem gerekiyormuş. Motor bölümüyle ilgilenecekmişim. Motor <clears throat> bölümüne baktığımızda ise arkadaşlar, burayı da otonom ve somatik sinirler diye ikiye ayırdım. Otonom sinirlerin özelliklerini bileceğim. Nasıl çalışıyordu? İstemsiz çalışan organlara uyartı götüren motor nöronlardı bunlar. Ve bunların akson çapları daha dardı ve miyelinsiz nöronlardan oluşuyorlardı. O yüzden de impuls iletimi daha yavaştı. Somatik sinirlere baktığımızda ise bunlar istemli çalışan organlara uyartı götürüyorlardı. Miyelin kılıfları vardı ve akson çapları büyüktü arkadaşlar. Bundan kaynaklı da impuls iletimi çok daha hızlı olacaktır demiştik. Otonom sinirleri bir de sempatik ve parasempatik diye ikiye ayırmıştık. Özelliklerini bilmene gerek yoktu. Sadece bunlar birbirine zıt çalışan antagonist sinirlerdir diyebiliriz demiştik arkadaşlar. Evet, bundan sonraki videomuzda endokrin sisteme geçeceğiz arkadaşlar. Yani denetleme düzenleme sisteminin ikinci kısmından devam edeceğiz. Sinir sistemi kısmını tamamen bitirmiş olduk. Bundan sonra aslında sinir sistemi hastalıkları da var ama endokrin sistemi de tamamladıktan sonra aslında denetleme düzenleme sisteminin tamamını tamamladıktan sonra ben anlatacağım onu. O yüzden bundan sonra endokrin sistemden devam edeceğiz. Mutlaka endokrin sistemi Videosunu izlerken elinizde bir konu anlatım kitabı olsun, bir defteriniz olsun, not alın arkadaşlar ve mutlaka konuyu okuyarak videoyu izleyin. Neden? Çünkü yine bir sürü hormon ve tanımlar var. Aşina olmanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.